Sevgili gençler, üslü sayıların sekizinci videosundayız. Sanırım bir iki video daha gelecek. on olacak bu. sekizinci videodayız. Soru tipleri daha önce yazmıştım. Bunların hepsini yaptık. Bir tek çevre alan ve toplama çıkarma kaldı. Ve bu videoyla o yazdığım soru tiplerini bitireceğiz. Bundan sonra e, çok büyük, çok küçük sayıları ve yeni nesil soruları yapacağız. Şimdi formüllerimizi yan tarafta tekrar bakabilirsiniz. Çarpma ile ilgili formülümüz vardı. Bölme ile ilgili formülümüz var. Üssün üssü var. Negatif üsler var. Ve e, son gördüğümüz taban parçalama ya da taban birleştirme. Üsleri aynı olursa sorumuz vardı. Hiç bunların içerisinde toplama yoktu. Burası çok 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 önemli. Hata. Önce hata. Hocam iki. Tabanlar aynı. Üsleri topladım on beş. Neden hata? E çarpma olsaydı bunu yapabilirdin. Toplama? Toplama formülü yok. Toplama ile ilgili bir formül yok. E ne yapacağız? Bunu yapamıyoruz. Bu hata. Peki ne yapacağız? E şunu yapacağız. Denkleminden biliyorsunuz ya da elmayla o kadar da basitleştirmeyelim. iki x artı üç x nedir? Yani iki elma artı üç elma. yedinci sınıfta altıncı sınıfta görmüştük cebirsel ifadeler. E beş x beş elma. iki elma, üç elma daha beş elma. Şimdi elma kim? Bu. Başında ne var? Hiçbir şey yok. Hayır, bir var. Bir elma. Bu da bir elma. Bunların hepsi elma. Bir elma, bir elma daha, bir elma daha, üç tane elma. Toplamanın formülü yok gençler. Tabanlarımı toplayacağım, üstlerimi toplayacağım, çarpacak mıyım? Hiçbir şey yapmayacaksın. Aynı olması şartıyla bir elma, bir elma, bir elma, üç elma diyeceksin. Burada bırakacaksın. Sayı küçükse buradaki gibi hesaplayabilirsin. Sayı büyükse yazar bırakırsın. Madem sayı küçük hesaplayalım. üç, iki üzeri beş, otuz ikidir. Çarparsanız doksan altı bulursunuz. Ayrı. Ama ne yapacağımızı bilelim. Bakın üstleri ellemedik. Tabanları ellemedik. Hiçbir şeylerine dokunmadık. Sadece kaç tane olduğunu yazdık. üç tane. Gelelim buraya. dört üssü on yedi, dört üssü on yedi. Kaç tane var? Bizim için kaç tane olduğu önemli. bir, iki, üç, dört. dört tane. İşte burada çarpı. dört tane dört üssü on yedi. Bölü. sekiz üssü beş, sekiz, bu da armut. sekiz üssü beş, sekiz üssü beş. iki tane armut. Bir armut, bir armut daha. iki tane armut.
Kurtulduk mu toplamadan? Kurtulduk. Artık işimiz çarpma bölme. E onun da formülü var. Bundan sonrası basit gördüğünüz gibi. Eşittir. Hepsi ikinin akrabası. Dikkat. dört ikinin karesi. Bu dört de ikinin karesi. Tepesinde on yedi var. iki üzeri otuz dört. Orayı hızlandırıyorum artık. Bundan çok çözdük. iki, sekiz, ikinin küpü. Tepesinde beş var. iki üssü on beş. Burası iki üssü otuz altı oluyor. Burası da iki üssü on altı oluyor. Paydası da bunları bölerken üstler çıkarılıyordu. iki üssü yirmi. Şimdi burada alttaki soruya bakarsanız ne diyeceksiniz? Yapılamaz. Tabii ki pratik olarak yapılamaz. Aynı şekilde pratik olarak yapılamaz. Bu kadar. Zaten sorulmaz da. Peki hocam yapılamaz neden dediniz? E tabanlar alakasız sayılar. Üstte taban da tıpatıp olacak. Gençler tekrar buraya dön. Üstte taban da her üçü de birbirinin aynısı olursa toplayabiliyorsun. Yoksa toplayamıyorsun. Bak aynısı topladım. Aynısı topladım. Alakasız. Bu da aynı şekilde yapılamaz. Öbür sayfada söylediğim, öbür de, videoda söylediğim şeyi tekrar söyleyeyim. Ee, sayılar minikse hiçbir kuralın önemi yoktur. Sayılar küçükse hiçbir formüle gerek yoktur. Ne demek istiyorsun hocam? Şimdi şunu yapılamaz dedim ya. Yazayım. beşin karesi artı ikinin küpü. Hocam yapılamaz. Niye yapılamasın? Sayılar minicik zaten. Normal bakkal hesabıyla yap. beşin karesi yirmi beş. ikinin küpü sekiz. E, toplarım otuz üç. Bunları toplamak için bir formüle ihtiyacımız yok ki. Bizim bu formüller, birinci videodan beri anlattığım bütün formüller kağıt üzerinde hesaplayamayacağımız sayılar için geçerlidir. Bunun gibi beş yüz on üçü oturup beş yüz on üçü hesaplarsan sınav süresi biter. Dolayısıyla aa, burada ne var? Hocam demiştiniz ki hem tabanlar aynı hem üstler aynı, tıpatıp olacak demiştiniz. Tıpatıp değil. Evet değil. Ama çok yakın. Nasıl? on üçün bir tanesini ayır. Yani beş, beşlerden bir tane üssü ayır kenara. Bakın dikkatlice bakın. Bir tanesini ayırıyorum. Ayır demek hemen araya çarpma koy demek. Bakın tekrar. beş üssü on üçü beş üssü bir ve beş üssü on iki olarak iki parça yaptım. Artı beş üssü on iki.
Şu. Peki şimdi nasıl toplayacağım? E bakın tıpatıp aynı. Bunun başında bir şey yazmıyor. Ne yazıyor? bir. Aynı şunlar gibi. Sonuç. E bitti soru. beş elma artı bir elma altı elma. Hocam sonra illa böyle bir sayı bulmaya çalışıyorsun. Hayır. Böyle bırakacaksınız. Bunu hesaplamayacaksın. Sizden bunu istemez. altı çarpı beş üssü iki, on iki. Bitti soru. Buraya gelelim. Aynı şeyler geçerli. on üzeri kırk iki. Bir tanesi fazla şuna göre. O zaman neymiş? Büyük sayıları küçük üslere benzetecekmişiz. Bunda fazlalık var. iki çarpı. Bunun bir tanesini ayırıyoruz buraya. on üzeri bir çarpı gene on üzeri kırk bir eksi üç tane on üzeri kırk bir. Sabırlı olacaksın, yazacaksın. Bazısı bunları zihinden falan hesaplamaya çalışıyor. İşin içinden çıkamıyor, morali bozuluyor, süre gidiyor. Hayır. Yazarak. Elma kim? Elmayı bul. Elma bu. Birbirinin aynısı olan şeylere elma diyorsunuz. Peki kaç elma? Ona buraya bakacaksın işte. yirmi elma eksi üç elma eşittir on yedi elma. Bu kadar. Tekrar söylüyorum. iki kere on yirmi. yirmi elma eksi üç elma. on yedi elma. Bu kadar. Şunu da yapalım. on üstü otuz beş, on üstü otuz dört. Önce üstleri şöyle bir göz gezdireceksin. on üstü otuz üç. En küçükleri bu. O zaman hepsini en küçüklerine benzeteceksin. Bir tane ayırmayacağız şimdi. Üsttekindeki olduğu gibi iki tanesini ayıracaksın. iki çarpı. Ondan iki tane fazlalık var. on üssü otuz üç. Bakın. Şunu parçaladım. Bu hale geldi. İkisini ayırdım. otuz üç tanesini bıraktım. Çünkü şuna benzeteceğiz. Eksi. Bu otuz dört. Bir tane fazlalık var. dört. dört duracak. Ondan bir tane ayırdım. on üzeri otuz üç. Bu da bu. Artı. Bunu aynen yazalım. on üzeri otuz üç. Buna bir şey yapmayacağız. Şimdi elmaları anladık. Elmaları mavi kalemle gösterelim hadi. Elmaları mavi kalemle. Nerede bunlar? on üzeri otuz üç. on üzeri otuz üç. Böyle alırsanız net görürsünüz. E bunun başında bir var tabii ki. Etkisiz eleman çarpmada. Şimdi hesaplayalım. Kafadan hesaplayalım bu sefer. Onun karesi yüz. İki tane iki yüz. iki yüz elma. Yazalım iki yüz. Elma diyelim hadi. Bu sefer yazalım iki yüz elma. Eksi dört kere on kırk elma artı bir elma. Bunları toplarsanız iki yüzden kırk çıktı yüz altmış. bir ekle yüz altmış bir. yüz altmış bir elma. Tabii ki elma yazmayacağız. on üzeri otuz üç yazacağız.
Yine soruları ben çözmeden önce durdurup çözün. Gelelim işin en kritik, en zorlanılan yerine. Dikdörtgen kare alanları nasıl yapacağız üslü sayılarda? En kolayından başlayalım. Alan diyor. Alan ne demekti dikdörtgende? İki tane dik kenarı, karede de aynı. İki tane birbirine dik olan kenarı çarpacaksınız. Çarpalım. yüz yirmi beş üzeri iki çarpı beş üssü dört. Bunları da işlem yapabilmemiz için biliyorsunuz tabanların aynı olması gerekiyordu. yüz yirmi beş beşin akrabasıdır. beşin küpüdür. Üstünde de iki var. beş üssü altı o zaman. Bu da beş üssü dört. Sonuç beş üssü on santimetre kare. Diyelim ki bunlar santimetre. Alan birimi santimetre kare. Üçgenin alanına gelelim. Gene bunları çarpacağız. Peki üçgen alan formülü neydi? Dik kenarların eğer dik üçgense dik kenarların, değilse taban çarpı yükseklik. Gene çarpıyoruz. Sonra ikiye bölüyorduk. Neden ikiye bölüyorduk onu da hatırlayalım. Çünkü her üçgen bir dikdörtgenin ya da karenin tam çapraz kesilmiş yarısıdır. Veya çapraz kesilmemiş fark etmez. Her üçgen bir dikdörtgen ya da karenin tam yarısı olduğu için üçgenin alan formülü taban çarpı yükseklik bölü ikidir. O zaman yapalım biz de. Düzelterek hızlandırıp yapalım. altmış dört ikinin altıncı kuvveti. Tepesinde üç var. ikinin on sekizinci kuvveti. Çarpı otuz iki ikinin beşinci kuvveti. Üstünde dört var. iki üssü yirmi bölü iki. Bu mutlaka olacak. Bunu unutmayacaksınız. Sonuç iki üssü otuz sekiz bölü iki üssü bir. iki üssü otuz yedi santimetre kare. Üçgenin alanı da buymuş. Şimdi bu ikisi kolaydı. Ee, tersten sorulan sorular var. Onlara geleceğiz ama önce şunu yapalım. Bundaki zorluk aynı soru aslında gibi ama eksi var. Buna dikkat edin, karıştırmayın ve burada ekstra ne sorulmuş? Çevre sorulmuş. Önce alanı yapacağım. Kareymiş bu. O zaman iki kenar da eşittir çarpacağım kenarlar. iki üssü eksi on bir çarpı iki üssü eksi on bir. Alan işlemleri her zaman daha kolaydır. Çünkü formülü var. Tabanlar aynı, üstler topla. Toplarsam iki üssü eksi yirmi iki. Bu kadar. iki üssü eksi yirmi iki.
Alanımız bu. Gelelim çevreye. Çevre formülü, hiçbir şeklin çevre formülü yoktur. Çevrede formül diye bir şey olmaz. Ne yapılır? Bütün kenarlar toplanır. iki üssü eksi on bir artı iki üssü eksi on bir artı iki üssü eksi on bir diyerek hepsini yazıyoruz. E biraz önceki sayfada anlatmıştım ki toplama işleminde aynı tıpatıp olacaktı ve bunları ellemeyip başındaki katsayıları topluyorduk. Bir elma bir elma diye. Ha, aynısını burada yaparsak şimdi bir elma, bir elma, bir elma, bir elma, dört elma. dört çarpı iki yüz eksi on bir. Bitmedi. Böyle göremezsin şıklarda genelde. Düzenleyelim çünkü akraba bunlar. dört ikinin karesidir. Buraya iki yüz eksi on bir çarparsanız, yani üstleri toplarsanız iki üssü eksi dokuz santimetre kare bulursunuz. Pardon, santimetre bulursunuz. Çevre şu santimetre kare alan. Gördüğünüz gibi bu çok minik bir dikdörtgen olduğunu fark ettiniz. iki yüz eksi dokuz santimetre, yani santimetrenin beş yüz on ikide biri. Çok küçük, gözle görülemeyecek bir şey diyebiliriz. Koronavirüs gibi maalesef. Şimdi şu üç soruda zorlanılır genelde. Bunlara bakalım. Çevresi sekiz üssü on olan karenin alanı. Şimdi burada da alanı bilmem ne olan karenin çevresi. Zıt sorular. Dikkat. Şunu şöyle kapatalım. Bu ikisi zıt sorular. Ne yapacağız? Hangisine nasıl yaklaşacağız? Önce bu, bu iken buna başlayalım. Şimdi çevrede ne yapmışız? Aynısını topladıydık önceki soruda. dört tane elma olduydu. O zaman ben şuradan geriye doğru gidişimi, bakın buraya, çevreden, madem çevreyi biliyorum, kenara nasıl ulaşırım? Önce bir dörde bölerim. dörde bölünce kenara bulurum. O zaman sekiz üssü onu, demek ki çevreyle başlanan sorularda çok önemli bu. Çok önemli. Hep hata yapılır. Çevreyle başlanan sorularda ne yapıyormuşuz? Kenarı bulacağız önce. Alana daha dur. Önce kenarını bul karenin. Kareyi de buraya koyalım. Sen bunu dörde böleceksin ki geriye doğru gidişe bak, kenarı bulasın. Tabii ki düzenlememiz gerekiyor. Sakın sekizi dörde böldüm iki falan olmaz. Sakın. sekizi bozuyoruz, ikinin küpü. Tepesinde on var. Bu ikinin otuzuncu kuvveti olur. Şu da ikinin karesidir. Bunlar üstler çıkarılırsa iki üssü yirmi sekiz santimetre. Neyi buldun sen şimdi? Kenarı buldun. Yazalım. Buraya da görsel olarak önümüzde dursun. Sınavda da neyin ne olduğunu ya yazın ya da görsel olarak bir sembolle gösterin. Şimdi karenin kenarlarını buldum. Artık alan çok basit. Bununla bunu çarpacağım.
Yerde kalmadı ama şurada yapalım. Alan eşittir. Bununla bunun çarpımı. Direkt sonucu yazalım. iki üssü elli altı. Nereden bulduk hocam? Santimetre kare. Nereden bulduk? Üstleri topladım. Çarparken üstler toplanır. Şimdi alan verilir de bize başka şeyler sorulursa ne yapacağız? Burada da bunun tersinden gidelim. iki üssü elli altı alandan kenara nasıl gelirim? Aa, üssün tam yarısı. Üssün yarısı. Aman dikkat. Ve çevrede ne yaptığımızla karıştırmayın. O zaman alanı iki üzeri altmış ise ne düşüneceğim ben? Öyle bir üslü sayı var ki kendi kendine çarpılmış iki üssü altmış yapmış. Çünkü bu alan. E, toplayınca altmış yapmış yani üsler. Üsler toplanınca. E, otuz olduğu görünüyor. Hemen şekli çiziyorum. iki üssü otuz, iki üssü otuz. Kenarları bulduk. Çevre. E, çevre bundan iki üssü otuzdan dört tane yazıp toplayacaktık. Hocam uzun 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 uğraştırma bizi. Direkt dört çarpı yapsam olur mu? Tabii ki olur. dört çarpı iki üssü otuz. dört çarpı iki üssü otuz. Evet, güneş vuruyor ama artık son video. Böyle idare edeceğiz. Ee, dört. Tabii ki bunu düzenleyebilirsiniz. Düzenlemesini de artık size bırakıyorum. iki yüz otuz iki olması lazım. Gelelim buraya hızlıca. Gene alan diyerek başlamış. Hemen o zaman bu soru gibi pratikleşelim. Önce bunu bir düzenlememiz, düzeltmemiz lazım. ikinin akrabası şeklinde yazmadan hiçbir şey yapamazsınız. Yapmayalım yani. Farklı yollar var ama hep aynı yöntemleri uygularsak karıştırmayız. otuz iki ikinin beşinci kuvveti. Tepesinde eksi dört ikinin eksi yirminci kuvveti. Dikkat gençler. Bu ne? Alan. Alandan kenara nasıl geldim? Bakın altmıştı, otuza geldim. O zaman bu karenin bir kenarının iki üssü eksi on olduğunu görürsünüz. Bu karenin bir kenarı iki üssü eksi onmuş. Karenin çevresini sormuyor. Şu şeklin çevresini soruyor. Peki çevre neydi? Etrafı. Şu çizgileri alacak mıyım? Hayır. Bak içeride kalan çizgileri almayacaksın. Peki sayarken karıştırıyorum hocam, başa dönüyorum. İşaret koy bir yere. Buraya işaret koydum bu köşeye. Buradan saat yönünde gideceğim. bir, iki, kenar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane kenar. O zaman biraz önceki çevrede dört çarpı demiştik. O zaman burada da ben ne yaparım? on altı çarpı iki üssü eksi on. Bunu da iki üssü dört deyip işlem yaparsanız iki üssü eksi altı bulacaksınız. İşlemin gerisini size bırakıyorum.
Evet. Bu videoda bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz.